Suriye'de El-Kaide'ye bağlı El-Nusra Cephesi'nin Halep'in Sefire ilçesine bağlı Tel Hasıl ve Tel Aran beldelerindeki Kürtlere yönelik gerçekleştirdiği katliamın korkunç görüntüleri yayınlandı. Suriye Kürdistan'ında yani Rojava, Serekaniye'de başlayan ve bölgeye yayılan Nusra Cephesi YPG çatışmalarında El-Kaide uzantılarının Kürtlere yönelik katliamının görüntüleri ortaya çıktı. El-Nusra Cephesi'ne bağlı olduğu iddia edilen çeteler, Halep'in Sefire ilçesine bağlı Tel Aran ve Tel Hasıl beldelerindeki Kürtlere yönelik saldırılarda bulundu. Tank, havan ve ağır silahlarla yapılan saldırılarda şu ana kadar 50'nin üzerinde sivil hayatını kaybederken 350 kişinin de rehin alındığı belirtildi. Ayrıca Lübnan'dan çalışmadan dönen 50 genç Kürt işçisinin de aynı gruplar tarafından rehin alındığı öğrenildi. Kaçırılan sivillerden henüz bir haber alınamazken kimliği tespit edilemeyen rehineler arasında çocukların da bulunduğu belirtildi. Hayatını kaybeden Kürt sivillerin Cephet Ek Ekrat saflarında savaşan insanların aileleri oldukları bilgisine de ulaşılırken bölgede yaşayan Kürt nüfusunun tamamının tehdit altında bulunduğu saldırıların Münbiç, Çerablus, Tel Elem, Kebra, Kefer Zeyir ve Eraz bölgesine de yayılmasından endişe ediliyor.
Geberin. <laughs> Wow. Wow.